Bir gün Hazreti Muhammed gölgelik bir yerde ağaç altında dinleniyordu. Gavres isminde inançsız ve kendine diş bileyen bir kabile reisi tarafından fark edildi. Ansızın Gavres sessizce yaklaştı ve kılıcını peygamberimizin boğazına dayadı. "Şimdi seni kim kurtaracak?" diye sordu. Hazreti Peygamber sakin ve korkusuzca cevap verdi. "Allah." Ve o anda Allah nidasının dehşeti karşısında Gavres tepe üstü yere yuvarlandı, elindeki kılıç yere düştü. Peygamber Efendimiz kılıcı aldı ve aynı soruyu ona sordu. "Şimdi seni benden kim kurtaracak?" Gavres çaresizce sessiz kaldı. Bu olay, Allah'a tam güvenin, iman ve cesaretin ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Ve Allah'ın sevgili elçisi, düşmana karşı bile merhametini korudu, onu serbest bıraktı. Gavres'in kalbi, Peygamberimizin affediciliği karşısında değişti.